Rusya-Ukrayna savaşı ilginç bir noktaya doğru gidiyor. Barış görüşmeleri yapılacak ve bu görüşmeler öncesinde Ukrayna Devlet Başkanı ABD'ye gitti. Burada ABD'den barış görüşmeleri öncesi tarihin en etkili füzelerinden birini istedi. Evet, yanlış duymadınız. Barış görüşmeleri öncesinde silah isteniyor. Peki tarihin en etkili füzelerinden biri dediğim Tomahawk füzesi nedir? Nasıl özelliklere sahip? Rusya'yı neden bu kadar korkuttu? Savaşın seyrini değiştirebilir mi? Bugün bu tarz soruları cevaplayalım. Baştan şunu belirtmekte fayda var. Her ne kadar yeni bir füzeyi konuşuyor olsak da aslında bu savaşta her iki taraf da savaştan artık kurtulmaya çalışıyor. Zaten Ukrayna'nın Tomahawk talebinin en önemli sebeplerinden biri de bu. Birazdan konuşuruz. Çünkü savaşlar uzadıkça ülke ekonomilerini yorar. Ne kadar güçlü bir ekonominizin olduğunun bir önemi yok işin açığı. Hiçbir ekonomi yıllarca süren bir savaşa dayanamaz. Şu an hem Rusya hem Ukrayna cephede kötü durumda ama savaştan da çıkamıyorlar. Çünkü bir savaş iki şekilde biter. Ya bahsettiğim şekilde ekonomiler çökmeden bir taraf bariz şekilde üstünlük sağlar. Yani hedeflediği toprakları tamamen işgal eder ve karşı taraf ne dayatılırsa kabul etmek zorunda kalır ya da savaş uzar ve üçüncü taraflar devreye girer. Bakın şunu asla unutmayın. Bir savaşı başlatmak çok kolaydır. Ama uzayan savaşlarda asla savaşı başlatan taraflar, hatta savaşan iki taraf için aynı şeyi söyleyeyim, savaşı bitiremez. Mutlaka bir arabulucu aranır ama arabulucunun da işi çok zor olur. Çünkü uzayan bir savaşta iki taraf da ciddi bedeller ödemiş olur. Haliyle bir barış anlaşması halklar için kabul edilebilir olmaktan çıkar. İşte Rusya-Ukrayna savaşında şu an tam olarak böyle bir durum var. Arabulucular var. Gerginliği çözmeye çalışıyorlar ama o iş o kadar da kolay değil. Zaten kolay olmadığını bildiği için Ukrayna ABD'den Tomahawk füzelerini istiyor. Ve bu füzelerle hedefi imha etmekten ziyade bu füzeleri caydırıcı bir unsur olarak envanterlerinde bulundurmak istiyorlar. Çünkü gerçekten bu füzelerin envanterdeki varlığı bile düşmanın geri adım atmasını sağlayabilir. Zaten bu sebeple Putin bu meseleyi kırmızı çizgilerinden biri olarak görüyor. Eğer bu füzeler Ukrayna'ya verilirse ABD ile bütün ilişkilerimiz biter diyor. Yani işin açığı bu füzeyle birlikte Rusya ABD'yi tam anlamıyla savaşın bir tarafı olarak kabul edeceğini ilan etmiş oldu. Peki neden? Bugüne kadar Batı Ukrayna'ya birçok silah sistemi vermişken neden en büyük olay bu füze oldu? Bunu anlamak için Tomahawk'ı biraz tanımak lazım. Bu füze 1980'lerden beri ABD'nin envanterinde bulunan bir füze. Bütün hava koşullarında kullanılabiliyor. Jet motorlu ve ses hızının altında ama ses hızına çok yakın noktalarda uçabiliyor. Yani yüksek subsonik hızlar deniyor bunlara. Saatlere 900 km civarı bir hıza denk geliyor. Bu füze güçlendirici roket motoru ile birlikte yaklaşık 6 metre 25 santim uzunluğunda. Çapı da 52 santim civarı. Fırlatma motoru ile birlikte toplam ağırlığı 1600 kilogram. Aslında bugüne kadar konuştuğumuz füzeleri az çok düşününce çok özel bir şeyden bahsetmiyormuşuz gibi geliyor. Ama Tomahawk'ın bahsetmediğimiz çok önemli bir özelliği daha var.
Radar tespitini zorlaştırmak için çok düşük irtifalarda uçuş yapıyor. Yerden 30 ile 50 metre arası yüksekliklerde seyrediyor. Bu yükseklikte bir hava savunma sistemi için gerçekten çok zorlayıcı bir irtifa. Arazi çizgilerini sürekli takip ediyor ve araziye göre yükselip alçalıyor. Yaklaşık 454 kilogramlık yüksek patlayıcı harp başlığı taşıyor. Gerçi daha önce nükleer varyantları falan da kullanılmıştı. Tabii ki buna göre de yüksek bir maliyeti var. Varyantına göre 1 milyon 300 bin dolarla 2,5 milyon dolar arası değişiyor fiyatı. Karmaşık ve çok modlu bir güdüm sistemi anlayışı var. Ataletsel seyir sistemi, küresel konumlandırma sistemi, arazi kontrol eşleştirme gibi sistemlere sahip. Bu teknolojileri kombine ederek kullanıyor. Arazi haritası önceden yükleniyor ve uçuş yolunu yer şekillerine göre ayarlayarak seyrediyor. İşte düşük irtifayı bu şekilde koruyabiliyor. 1980'lerden beri sürekli geliştirildi bu füze. Farklı varyantlar üretildi. İlk 3 bloktan bahsetmeyeceğim. Gereksiz uzatmayalım. Çünkü zaten bugün daha çok Blok 4 ve Blok 5 kullanılıyor. Blok 4 2004 yılında hizmete girdi. 1600 kilometre menzili var. En önemli özelliği çift yönlü uydu iletişim kabiliyeti getirmesi oldu. Bunun sayesinde füze uçuş sırasında yeniden programlanabiliyor. Yani istediğiniz zaman bunun hedefini ve güzergahını değiştirebiliyorsunuz. Ya da fırlatmadan önce 15 farklı güzergah ve alternatif hedef yüklüyorsunuz. Fırlattıktan sonra bunların arasında geçiş yapabiliyorsunuz. Yine önemli bir yenilik de belli bir bölgede hedefin ortaya çıkmasını bekleyebiliyor olması. Dolanan mühimmatlar gibi. Yani Tomahawk Block 4'ü fırlattınız. Vardığı yerde hedefiniz ortaya çıkmadıysa orada dolaşarak hedefin ortaya çıkmasını bekleyebiliyor. Aynı şekilde üzerindeki kamerayla seyir halindeyken savaş bölgesinde izleyebiliyor. Yani hasar tespiti falan da yapabiliyorsunuz. Bu dinamik hedefleme kabiliyeti sayesinde Ukrayna hareketli komuta merkezlerini veya konvoyları bu füzeyle vurabilir. Blok 5 serisi ise Blok 4'ün modernize edilmesiyle, ömür uzatmasıyla ortaya çıktı. 15 yıllık bir uzatma yapılmıştı. En yeni serisi bu. Navigasyon sistemi daha gelişmiş ve elektronik harbe karşı daha dayanıklı. Bu varyant denizdeki hareketli gemi hedeflerini de vurabiliyor. Yine bu varyantta geliştirilmiş penetrasyon kabiliyeti olan yeni bir harp başlığı da var. Yani sertleştirilmiş yeraltı hedeflerine karşı da etkili, delebiliyor. Bu füze Ukrayna'ya iki sebep için lazım. Birincisi ilk başta da bahsettiğimiz gibi caydırıcılık. Ukrayna Rusya'nın biraz daha temkinli hareket etmesini bu şekilde sağlamaya çalışıyor. Yani daha kullanmadan da Rusya'yı caydırabileceğini düşünüyor. İkincisi de bu füzenin sağlayacağı etkili derin darbe kabiliyeti. Rusya en önemli askeri tesisleri ve cephanelikleri Ukrayna'ya uzak bölgelere konumlandırıyor. Bu şekilde en kritik sistemlerini koruyabiliyor. Şu an Ukrayna İngiltere'nin sağladığı Storm Shadow füzelerini ve ABD'nin verdiği ATACMS füzelerini bu iş için kullanıyor. Ya da kendi ürettiği insansız hava araçlarıyla Rusya'nın derinliklerini vuruyor. Ama bu sistemler özellikle Rusya'nın iç bölgelerindeki kritik askeri hedefleri ya da ekonomik hedefleri vurmakta yetersiz kalıyor. Çünkü Storm Shadow'un 560 km, ATACMS'in 300 km menzili var. Bu da yeterli gelmiyor. Kendi İHA'ları da kolay vurulabiliyor. Eğer Tomahawk'ları alırlarsa saldırı menzilleri 1600 kilometrenin üzerine çıkacak. Alacakları varyanta göre 2500 kilometreyi bulacak. 2500 kilometre demek Ukrayna'nın bütün önemli Rus şehirlerinin saldırı menzilini alması demek. Peki burada önemli bir soru devreye giriyor. Hep Ukrayna alır Nasıl bir saldırı yeteneğine kavuşur onu konuştuk. Onlar saldıracaksa elbette Rusya'nın da savunma yeteneğinin konuşulması gerekiyor. Rusya'nın S-400 hava savunma sistemi bu füzelere karşı savunma yapabilir mi? Özellikle S-400 diyorum çünkü Rusya'nın en yetenekli sistemi bu şu anda ve füzelere karşı da etkili. 400 kilometreye varan angajman menzili var. Hızlı hedeflere karşı da etkili savunma yapabiliyor. Ama bu füzeye karşı iş çok kolay değil. Çünkü dediğim gibi Tomahawk çok alçak irtifadan seyrediyor. Bu düşük irtifa uçuş profili S-400 sisteminin etkinliğini ciddi ölçüde sınırlandırıyor. Dünyanın eğriliğinden, yani radar ufkundan dolayı S-400'ün yer tabanlı radarları alçak irtifada uçan bir füzeyi füze çok yaklaştıktan sonra algılayabiliyor. Hatta bununla ilgili bazı simülasyonlar ve analizler de yapıldı daha önce. Bunlara göre S-400'ün yer radarları Tomahawk'a arazi maskelemesinin aktif olarak kullanıldığı bir senaryoda sadece 5 ile 13 kilometre arasında tespit edebiliyor. Tabii ki bu S-400 operatörlerine hedefe kilitlenmek ve angaje olmak için çok dar bir alan bırakıyor. Yani S-400'ün işi kolay değil. Durduramaz değil ama kaçırma ihtimali de çok yüksek. Tabii şunu da unutmamak lazım ki Rusya tek başına S-400'e güvenmeyecek. Onu kısa menzilli sistemlerle desteklemek zorunda. Kısa menzilli sistemler destek verdiği zaman da S-400'ün işi biraz daha kolaylaşacak. Ama yine de tekrar belirtmekte fayda var. Bu füzeye karşı savunma yapmak çok kolay bir iş değil. Şimdi son önemli soruyu soralım ve videoyu bitirelim. ABD Ukrayna'ya bu füzeyi verir mi? Aslında videonun kilit noktası burası. ABD'nin füzeyi verme ihtimali çok düşük. Çünkü her şeyden önce Trump Rusya ile doğrudan bir düşman gibi görünmek istemiyor. Trump bu savaşı da ben bitirdim demenin derdinde. Zaten Ukrayna'dan alacağını aldı, o yüzden savaş bitsin, şu gündemden kurtulalım diye uğraşacaktır. Ama daha da önemlisi ABD bu füzenin stoklarını tüketmek istemiyor. Şu an envanterlerinde 4000 Tomahawk füzesi var. Ama buna rağmen eğer ABD verecek bile olsa en fazla 50 füze ayırabileceği hesaplanıyor. Çünkü Pasifik'te olabilecek büyük bir savaş ihtimalini göz önünde bulunduruyorlar. Yani kısacası Ukrayna bu füzeleri alabilse Rusya'ya karşı eli güçlenir. Elbette bu füzeler sayesinde Rusya'ya karşı savaşı kazanabilecek değil ama en azından barış görüşmelerinde masaya eli daha güçlü oturur. Ama ABD'nin onlara bu füzeyi verme ihtimali çok da yüksek sayılmaz. İzleyip görelim bakalım. Önümüzdeki günlerde bu konuda çok fazla gelişmeye şahitlik edeceğiz gibi görünüyor. Bakarsınız bu savaş tamamen gündemimizden çıkar. O ihtimal bile var. Allah'a emanet olun.